Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, şu an Soundmax bir amfi tamire geldi. Ee, ben bu amfide bir şey gördüm. Ee, size de göstermek istedim. Tel kırıntıları oluyor. Ee, ses çıkışlarınızı bağladınız. Mesela bunlar ses çıkışları. Ee, oralarda vidayı sıktığınız zaman tel kopuyor falan, kırıntı olarak kalıyor. Bakın şu gördüğünüz bir tel kırıntısı. Büyük ihtimalle bu çıkışı yaktırmış. Gördünüz değil mi? Çıkışlar birbirine temas etmiş. Bu amfinin çıkışı yanıktı geldiğinde. Buralarda bir sürü tel kırıntıları var. Şu anda videoda görüyorsunuz. Bunlar işte birbirine zamanla hareket halindeyken amfi illaki birbirine değer, temas eder. Ses çıkışınız yanabilir, amfiniz yanabilir. Bakın şu tele. Bu buradaydı. Daha sonra o tel kırıntıları, kalan parçalar amfinizin içine girebilir. Onu da göstereyim hemen. Şu şekil A'daki gibi. Neredeyiz? Burada. İşte bir tel kırıntısı amfinin içinden çıktı. Şöyle. Bunlar basit gibi görünen ama çok önemli hatalar. Amfinin yanmasına sebep oluyor. Bunlara dikkat edin derim. Hayırlı günler.